Roma'ya gidiyoruz. Arkadaşlar ben e, Roma'dan uçacağım için bir gün Roma'da kalacağım. Ve bir gün Roma'da kalmışken kendime şöyle bir challenge bulayım dedim. Çünkü İtalya'ya geldiğimden beri hiç yapmadığım şey. Her zaman böyle belli olmayan bir yerde yemek yiyordum. Ben dedim ki böyle İtalya'daki en iyi yemekleri bulayım. Roma'da olanları tabii. Belki yani en iyi pizza falan Napoli'de bildiğim kadarıyla ama bulduğum kadarıyla en iyi yemekleri deneyeyim falan dedim. İnanılmaz tiramisucular falan buldum. O yüzden böyle bir challenge. Şükür gelebildim. Belime kramp girdi çünkü yanlışlıkla trenden bir durak erken inmişim. Ee, şimdi hazırlanacağım. O kadar çok fazla gitmem gereken, gereken yer var ki bir tane sandviççiye gideceğim. Five Guys'e gitmek istiyorum. Ondan sonra bir tane pizzacı gördüm. Bir tane makarnacı gördüm. Bir tane tiramisucu var. İki tane var hatta. İkisinden hangisini deneyeceğimi bilmiyorum. Ondan sonra hediye almam gereken iki kişi var. Parmesan peyniri falan bakmalıyım. Bilmem ne şudur budur. İnanılmaz ötesi yorucu geçecek yani şu yolculuğum. Ve e, burada dokuzda hayatın bittiğini varsayarsak acele etmem lazım. Kolezyum'a bile gitmek istiyorum ama onu yapabilir miyim bilmiyorum. Bu Roma'ya ikinci gelişim ama ilk geldiğimde bir tek böyle bir e, Çeşme'ye ve Vatikan'a falan gitmiştim. Gayet güzeldi ama o Kolezyum'u da bir görmek istiyorum. Bu şekilde gidelim. Turist. Bu kabanı bırakacağım İstanbul'da ve bir daha asla getirmeyeceğim. Başka kaban getirmeye üşendiğim için, şişme montta giyime hiç havam gelmediği için hep bu kabanla geziyorum. Kapıya bakar mısınız? Arkadaşlar ilk olarak buradaki en ünlü sandviççiyi deneyeceğim. Hatta dünyadaki en iyi sandviççi diyorlar buna ama şurada çok uzun bir sıra görüyorum. Çok uzun bir sıra görüyorum şu an. Hani umarım şu sıra sandviççi için değildir. Çünkü hiç sarmaz. Ama galiba onun için. Of, beklemeli miyim? Bunlar hep TikTok'un suçu. Herkes TikTok'tan gören buraya doluşuyor. Tamam yani lokal yer. Tabii ki herkes bilir de yine de. Yiyeceğim galiba ya. Bugün pazartesi zaten. Öyle ölümcül kalabalık da değil aslında. Hem şurası hem de burası sandviçin sırası. Galiba en büyük şanslarımdan biri kaldığım yer her yere çok yakın. Yani doksan metre yürüdüm buraya gelmek için. Bir dakika sadece. Öteki yerler de yakın. Sadece bir tanesi uzaktı. Bir tek pizzacı uzak. Ya, yok pizzacı değil, dondurmacı uzak. Ona da gitmeyeceğim galiba. Ama ben bu Five Guys, işte Amerikan fast food var ya, onu da çok yemek istiyorum aslında. Ama buraya gelmişken onu yemem ne kadar mantıklı bilmiyorum.
Hayatımda daha büyük bir sandviç. Yarım Ramazan pidesi yani. Burası ünlü bir yer ya. Ve ben istemeden geldim buraya. Şimdi bir yere oturup bunu yemek istiyorum ama nereye oturabilirim acaba?
Yo compré uno en el Temu, ya te dan ellos.
Şu merdivenlere çökeceğim galiba. Bayağı iyi. on üzeri sekiz buçuk. Burada her şeye Antep fıstığı koyuyorlar. Her şeye. Ama çok lezzetli. Yanımda bir gelin var, görüyor musunuz? Gelin. Arkadaşlar öneri. Asla buraya iki kişi geldiğinizde iki tane sandviç almayın. Bitiremiyorum. Yiyorum yiyorum azalmıyor. Kuşlara verdim yarısını, onlar bile doydu yani. Çocuğa tasma takmışlar abi. Ama sırf bunu yemek için uzak bir yerde olsanız buraya gelmeye değer mi? Yine evet ama ben bence olay yemeğin güzelliği kötülüğü değil. Olay sevdiğiniz tür. Ben mesela sandviç yani severim ama öyle en sevdiğim şey değil. Mesela bir makarnayı çok daha fazla yükselebilirim yani. Ama çok iyiydi. Ya iyiydi bayağı yani. Sadece çok büyüktü, bitiremedim yani. Karnım ağrı girdi. Şimdi bir şeyler bakınacağım. Hediye mediye, parmesan falan filan. Biraz midem de insin yoksa spazm geçireceğim şu an Roma'nın ortasında. <clears throat> O yüzden böyle çevre. Ay biriyle çok kötü göz göze geldim ve bana mal gibi baktı. O yüzden biraz midem insin ki yeni şeyler yiyebileyim. Bu şekilde devam edelim. Burası işte benim daha demin oturduğum yer. Burası galiba bir kilise de. Bu arada konumu da burası merdivenlere giden yol. Burası da düz çıktığınızda sandviççi. Yani bulması hiç zor değil. Zaten şu şekil adını direkt yazdığınızda çıkar yani. Güvenlik bile var sandviçin önünde. Çünkü o kadar çok sıra oluyor ki şu an yine az da. Bu şekil. Benim için çok uzun zamandır garip olan bir şey. İtalya'da Starbucks görmek. Çünkü Starbucks İtalya'da sadece belli yerlerde var. Mesela benim yaşadığım yerde yok. Milano'da, Roma'da falan var bir tek. Buralarda yani Türkiye'nin İstanbul, İzmir'i falan gibi olduğu için normal ama gerçekten hiç yok yani. Varsa da böyle mesela Türkiye'de her köşe başındaysa burada böyle nadir. O yüzden garip geliyor bir tık görmek. Galiba dünyadaki en büyük Zara.
Yanlışlıkla dünyadaki en güzel Ralph Lauren'e girdim galiba. O kadar çok old money ki içerisi. Böyle bir kiliseye gezeyim dedim. İnsanlar dileklerini yazıyor bu arada. Sıfır şaka yüz çeşitmiş tiramisular gerçekten. Ciddi anlamda üç çeşit tiramisu'nun içinden karar veremezken şu an yüz çeşitte ne yiyeceğim kafayı yedim. Düşünmekten iştahım kapandı. O kadar çok seçenek var ki Bueno Kinder, işte sütlü Kinder, karamelli Kinder, fıstıklı Kinder. Ya Twix'li yiyeceğim ya Snickers'lı yiyeceğim. Ben Twix'li deneyeceğim galiba ya da KitKat'lı'yı. Twix ya. Buraya gelen arkadaşlarım bana burayı çok abarttı. Çok iyi, çok iyi falan dediler. Ben geçen Milano'ya gittiğimde orada bir yerde çok iyi bir tiramisu yedim. Ama çok iyi bir tiramisu'ydu. Onun üstüne çıkarsa... Ay. Okey, ilk tepkimi çekiyoruz. Bu şekilde. Şey. Bayağı iyi. Sadece kedi dili çok kahveli. Mesela benim bir yerde yediğim en iyi tiramisu dediğim, İtalya'da yediğim tiramisu böyle çok daha bulut gibiydi. Bu bir tık sert. Ama çok güzel. Yanlışlıkla makarnacıyı da buldum. Ama şu an kusacağım eğer bir şey daha yersem. Şu restoran bu arada şuranın üst katı. Geçen bir Reels'ta gördüm, manzarası oldu. Öylesine canım sıkıldı görmeye geldim yani. Şimdi geri dönüyorum. Kimi görsem Türkçe konuşuyor.
Bu çeşmeye para atılıyor mu? Bu öteki Trevi'ye atılıyor da buna atılıyor mu acaba? Şimdi sevgilim olsaydı şuna binerdim. Harry Potter'ı aşırı severim. O yüzden Londra'ya gidip şu asalardan almak istiyorum bunu. Böyle bir makarnacı ve parmesancıya geldim. Parmesan aldım. İtalya'dan bir insana götü- götürebileceğiniz en özel hediye bu maksimum. Çünkü burada olan çoğu şey İstanbul'da da var yani. Onu söyleyeyim. Galiba otele dönüp telefonumu şarj edeceğim. Çünkü şarjım yüzde üç. Ondan sonra da o çok iyi dediğim makarnacıya gideceğim. Lasciatemi cantare. Nedense insanlar her zaman Roma'yı çok böyle, yani en azından İtalya'ya gelen arkadaşlarım ya da burada okuyan kızlarla konuştuğumda hepsi Roma'ya böyle ölüp bitmediklerini söylüyor. Ama ben nedense burayı çok seviyorum. Hani bir daha gelirim. Haftaya bir daha gelirim. Ondan sonra yine gelirim. Çünkü yürüdüğünüz sokak bile size keyif veriyor ve böyle estetik bir havası var. O yüzden <laughs> yani niye sevmiyorlar anlamıyorum. O kadar güzel ki şu süsler. Bayılacağım yani. Çünkü çok yürüdüm. Ve hala yemek yiyeceğim diyorum ama patlamak üzereyim. Adı ne acaba buranın? Aklımda bulunsun. Şu an tek başıma burada böyle bir yemek yememin anlamı yok da. Çok yorgundum. Otele girince hiç çıkasım gelmedi ama yine de <clears throat> hediyelik eşyacıya gidip birilerine bir şeyler bakacağım yine. Sonra da sonra da bu Roma'nın en iyi makarnası denilen yerde makarna deneyeceğim. Normalde ben hiçbir şey yemem daha ama dönüyorum diye hadi onu da deneyeyim dedim. En sonunda spazm falan geçireceğim ama olsun yani. Sonunda adam gibi bir yılbaşı ağacı. Buradaki restoranlar ne güzelmiş ya. Buraya bir arkadaşlarla ya da enişteyle gelmek lazım. Tek başıma restoranda oturup ne yapacağım? <clears throat> You look lonely. I can.
Cidden o kadar büyük ki arkadaşlar. Böyle sadece cilt için kocaman ayrı bir bölümü var. Makyaj için zaten yani kocaman, ucu gözükmüyor. Bir de saç bakımı için ayrı üst kat var. Son öğün makarnacıya gidiyoruz. Çünkü bayılacağım arkadaşlar. Normalde daha çok şey yemek gönül isterdi. Pizza, dondurma falan ama çok doydum. Ve nimet. Yazık yani yemem şu an. Boşa gider. O yüzden makarna yemeye gidiyorum. Ondan sonra da gidip uyuyacağım. Saat sekiz buçuk ama o kadar yorgunum ki sabah yedi buçukta uçak için kalkmam lazım. Ve direkt bayılırım eğer şu an uyumazsam. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Aa, gelince öyle bir masaja gideceğim ki. Şimdi benim daha önceki vloglarımı izlediyseniz şunu biliyorsunuzdur. Benim yaşadığım yer buraya göre çok daha sakin bir yer. Tabii ki hafta sonları her yer daha hareketli oluyor. Roma'ya her geldiğimde böyle bir şey oluyorum. Acaba bu mu daha güzel yoksa sakin hayat mı bilmiyorum. Burası da her zaman böyle çok yoğun. Çok yani. Asla hayat durmuyor. Tamam bazen tabii ki her yer sakin burada ama bir dakika bu benim bileceğim şey mi? Çok yoruyor. Mesela e, İtalya'da en böyle İtalya'da en çok gezilen iki yer neresidir? İtalya. <laughs> İtalya'da en çok gezilen yer Milano, bir de Roma'dır bence yani. Mutlaka onlar yani. Milano tam olarak İstanbul gibi. Ama İstanbul'un bir tık daha tarihi yerleri var. Ben Milano'yu beğendim. Gerçekten çok güzel bir yer. Ve yemekler inanılmaz güzel. Güzel restoranlarda ama hiç böyle tarihi bir şey yok. Sadece katedral var ya da ben gezmedim bilmiyorum. Şimdi linçlenebilirim ama hani Roma bir tık şey gibi. Sanki böyle tarihi şeyde modernin kombinasyonu gibi ama Milano sadece böyle bir alışveriş. Çok o vibe veriyor. Ay çok tatlı kadın bana gülümsüyor. Hayvan gibi kalabalık bu arada. İnşallah yer vardır. Çok sıra var. Ve bugün pazartesi. Ay şu kadın yediği şeye aşık oldum bu arada. Bunları benim çevirmem lazım. Dünyadaki en basit makarnayı söyledim. Domates soslu ama ötekilerde et falan vardı. Et istemedim. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Çünkü bunu elde açıyorlar ya, yemin ederim makarnanın böyle güzel tadı geliyor. Makarnanın tadı güzel yani aslında hamurun tadı. Yoksa sosta falan bir şey yok.
Of, millet çok egzantrik makarnalar söyledi. Benimki aşırı düz. Bugün kaldırımda söylediğim şarkı buydu. Normalde beş tane restoran seçmiştim. Üçüne gidebildim. Çünkü ciddi anlamda yiyemem daha fazla yani, imkansız. Bir pizza ve bir tane daha tiramisu'cuyu es geçmek zorunda kaldım. Onları da bir dahaki gelişimde. Zaten Roma'ya gidip geliyorum ben çok. Gideceğim de yani çok. Çünkü ben İstanbul'a buradan uçuyorum. Görüşürüz.